Ha, şu aslında iyi bir açıda gibi ama bakalım sabit duracak. Hadi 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 hadi. Evet. <laughs> Testislerinden vurduk. Testicle shot. <laughs>
He's on the move.
Adamı hem öldürdük hem erkekliğini aldık ya. Yazık oldu. Şu an başka kim? Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan LazyBoss T V ekranlarına hoş geldiniz. Ee, son bölümde kalenin içine sızmıştık ve artık kale içi görevimize başlayalım. Evet, iyi. Welrod mermimiz doldu hemen. Ee, şurada bir asker var. Başka nerede? Şurada biri daha varmış aynen de. Miğferi <laughs> gördüm de emin olamadım. Çatılarda aşağıda kimse var mı? Yok gibi. Aa, şurada bir asker var. Ee, nasıl yapalım? Bence hemen çıkıp şu askeri öldürmeliydik ama öldüremedik. <laughs> Şu askeri ben hemen öldüreyim şöyle. Ee, nereden ilerlemem gerekiyor? Aa, e, farklı bir görev varmış. Locate the information cell. Hmm. Muhtemelen, e, information biriminin üstünde şu adamımızın tutulduğu zindanın anahtarı gibi bir şey var. Şuradaki askeri hemen alalım. İki tane birbirine zıt dönmüş asker var. Hadi görün bakalım. Ah, diğeri de yüzünü döndü buna ya. Kötü oldu bu çünkü birazdan diğer asker de gelecek. Dön arkanı hadi. Of, vallahi yakalanacağım, geliyor diğeri de. Dön artık arkanı, sen nereden şey yaptın da bekliyorsun orada ya. Hey yarabbim. Vallahi geliyor diğer adam. Şimdi bir şey değil. Cesedi görecek. Şöyle. Şuradan alabilir miyim?
Toter Mann!
Tamamdır. Bu vuruş çok iyi oldu bizim için ya. İşin kötü yanı şuradaki iki askeri nasıl halledeceğim ben onu düşünüyorum da. Hah, dönün şöyle birbirinize sırtınızı ya. Sen de gel bakayım yavaştan dışarı. Hah, aferin şöyle ya. Tamam.
Mann am Boden!
Oh, cesedi hemen fark etti ya. Neyse gel bakalım da. <laughs> Yalnız seri bir şekilde alamazsak yandık şu an. Oh, çok iyi. Şu yukarıdaki asker. <laughs> Vallahi burada yakalanmazsak iyi ya. Bunun üstünde ara bakalım. Evet, bir şey çıkmadı. <laughs> Her zamanki gibi. Yalnız bu kale içinden fark edilmeden çıkarsak bayağı iyi bir başarı <laughs> olacak bizim için. Şu an tam üstümüzde bir asker var.
Überprüft eure Waffen. Wachsam bleiben.
Nasıl alacağız onu? Şimdi taş atarsam başkaları da gelir diye düşünüyorum da. Ha, şu an tam üstümüzde, o zaman o diğer katta ya. <laughs> Boşuna panik yaptık. Aynen öyle. Şöyle şuradan bir Welrod çıksa çok güzel olur. Tabii ki de çıkmaz. <laughs>
Nur nicht nachlässig werden.
Oo. Şu müzik olduğunda muhtemelen e, şu officer'ları officer'lara ulaşmış oluyoruz. E, Yalnız yukarıda üç asker var. Şu an onları nasıl alabiliriz onu düşünüyorum ben. Şöyle köşeye doğru bir taş atsam.
Wachsam bleiben.
İkinci oyunda çok kullandık taşları ama e, üçüncü oyunda da bence artık kullanmanın vakti geldi. Şöyle onun bulunduğu hizaya doğru. Tabii ki de <laughs> ikisi birden gördü. Haydi bakalım. Çok seri ateş etmem lazım ya. Aa, çok iyi, tamam. E, Biri geri döndü. Biri geliyor. E, Artık diğer şeyde de diğer taşta da o az önce yanan askeri alırız. Haydi bakalım. Aa, çok iyi. <laughs> Tamam. Officer'ı vurduk direkt. Bugün ballıyız ya. Vallahi sınavım da iyi geçti. <laughs> Böyle sessiz sedasız ilerleyince de daha iyi oluyor.
Keys. Nice.
İyi, Welrod mermisi de bulduk. O da bizim için güzel bir avantaj.
Şöyle şuradan tenhadan tenhadan ilerleyelim. Şu çatıdaki adamlar da bizim için biraz sıkıntıya. Aşağıda bizi görürler mi? Ne yaparlar? Onu da bilemiyorum ama. Aslında şu yan taraftan ilerlesem nasıl olur ki ya? Oo, çıktığım gibi ya, çıktığım gibi ya. Hey ya Rabbim. Anlaşıldı. Biz oradan gidemeyeceğiz. Şuradan ilerlememiz lazım. Burada sıkıntılı ya. Şu askerin üstünü arayamamıştım orada. Evet, şimdi buradan nasıl ilerleyebilirim? Şu çatıya çıksam iyi olurdu benim için ama. Evet, şu askeri hemen almam lazım. Hemen hemen. Tamam, çok güzel bir yerde aldık. Bunu da alayım hemen. Evet. Headshotlar dolu dizgin bugün. Aman tanrım derken. Uf, <laughs> vallahi fark etti ya. Gerçi o çatıdaki adamın aşağı inmesi bizim için güzel olur. Tabii nereden ineceği de önemli. Şuradan bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Evet, bir yandan da Velrod... Aa, şurası nereymiş? Şurası da kalenin farklı bir girişi galiba ya. Ben öyle anladım. Aa, evet, kaleye girerken aşağıdan bir yol geliyordu. Muhtemelen ora buranın girişi. Ya adam geliyor şu an. Haydi gel bakalım. Aldım aldım. Alamadım, yandık vallahi. Of. Vallahi headshotlar bugün hiç sekmiyor ama hadi bakalım. Oo, biri bize doğru geliyor sanki. Şu hareketli diğer adam da geldiğinde hemen vurmam lazım.
Göster kafanı, göster bana.
Ich wurde getroffen!
Aa.
Woher kommt das?
Ya niye ölmedin be?
Wer ist?
Şu diğer adamı da hemen görmem lazım. Nerede o?
Er muss hier irgendwo sein.
Of. Fark edildik ama. Ben hiç içeri girmeyeceğim ya. Şimdi şu askerleri temizleyip ya da girelim bakalım. Zaten ikisinin de arkası dönük. Bir de üst kata bakarız. Buradan bir şeyler çıkar bence. Hoppa. Arayalım bakalım üstüne. Bakalım neler neler çıkacak. Ah, yine bir şey çıktı. Uzun zamandır oynamadım ya, şu Vahlen kim diyor. <laughs> Acaba buranın bölge sorumlusu falan mıydı? Öyle bir şeyler hatırlıyorum sanki ama. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Başka başka neler çıkacak. Tam şurada adam. Yatıyor mu? Ne yapıyor bu burada? Aa, adamımız bu mu ya bizim? Yoksa bu yaralı biri falan mı? Yok. <laughs> Adamımız bu değil. Oo, şu tam şöyle yanda bir asker var. Tamamdır. Evet, çatıda kimse yok. Çok iyi. Adam bırakmadık koskoca kalede ya. <laughs> Biraz abartı mı oldu bu oyun acaba? Oo, şey de var, bazuka da var burada. Neredeyiz biz şu an? Adamımız şurada sanırım. Şöyle ben bir... Buranın çıkışı da olacak yalnız. Gördüğüm askerleri işaretlemem lazım. Aa, şurada iki asker gördüm. Biri bu.
He's carrying something useful.
Biri bu. Şöyle şurada biri var.
Göremiyorum tam. Şöyle daha geniş açılı bir yere geçelim bakalım. Ah, gördüm. Bayağı da atraktif ya bu. Şurada biri mi var? Evet, başka da asker yok gibi. Zaten bir tek bu tarafa gitmedik. Tamamdır galiba. İçeri süzülelim bakalım. Allah Allah, sanki farklı bir eleman da var gibi. Hah, bulduk sonunda ya, ulaştık zindana.
I'm here to get you out.
Thank goodness for that. The only way is through the front. But I'm a little the worse for wear.
I can give you cover.
Yine iş bize kaldı ya. <laughs> Hadi bakalım.
Can you walk?
Freedom is a great incentive. Yes, I can walk.
Yürüyeceksin yani, yapacak bir şey yok.
Wait here. When I've cleared a path, move to the gatehouse.
Will do.
<laughs> Hoppala. Bunlar nereden çıktı böyle ya? Evet, şimdi sizi konuşturmanın zamanı geldi. Çıkar bakalım. Alsana panzerşok. Hoppa. Şimdi diğeri... Oo, kendime sıktım. <laughs> Ay Allah'ım ya. Şunlara sıkacağım ben. Al. Hoppa, şunu alalım hemen, çökeyim ben. Aman aman. Sen öl ya. O ne? <laughs> Ey yarabbim ya. O nasıl bir sıkış öyle? Ah. <laughs> Allah'ım şu duruşa bak ya. Hemen geri çıkmam lazım yoksa öldüm yani şu an. Oha oha. Şöyle şuradaki adamı alayım. Yok, olmadı. Oo, kolu gitti adamın. Yalnız benim hemen bir medikit ya da bandaj yapalım ya. Bir tane daha yapalım. O biri mi geldi bizim kata? Ben mi öyle görüyorum?
Sen de öl bakalım hemen. Aa, ölmedi adam ya. Ne yarabbim. Şimdi bir tanesi yanıma geldiği için biri bayağı yaklaştı bize ya. Oh, tamam. Onu hallettiysek pek kimse kalmadı herhalde. Sen ölmedin mi ya? Öl artık. <laughs> Yerde sürünüyor adam ya. Ey yarabbim. Oy. <laughs> Aa, şuradan sıkıyorlar. Siz bir bombayı hak ettiniz. Şöyle atayım şuraya doğru. Nereye kayboldu ya bu? Ha, yanıma geliyor çakal. Gel bakalım gel. Nereye git kayboldu bu ya? Göremiyorum da adamı. Bir şey değil.
Wachsam bleiben. Durchkämmt das ganze Gebiet.
Ha, diğer adamlar nerede ya? Ha, gördüm. Tüh, kaçırdım. Sen de öl bakalım. Öl. Ölsene be evladım. Oy, bağırsaklarından vurdum.
Okay, that should give him a clear run.
Ha, tamamdır. Sonunda bütün kaleyi temizledik. Hadi bakalım. Şu adamı da bir arayalım. Belki işe yarar bir şey çıkar. Velrot çıktı da. Bu saatten sonra ne işe yarar tabi. Yine değil. Uzun zamandır böyle action'lı, bol sesli bölüm olmamıştı ya. <laughs> Hep sessiz sessiz böyle ilerleye ilerleye. E, Aşağıdaki adamları böyle bir arayalım bakalım.
Seni de arayalım. Az önce ne çıktı ona da bakmadım ya. Aa, taramalıdan ziyade Mosin mermisine ihtiyacımız olacak galiba. Evet. Nereye gidiyoruz şu an? Hadi çıkalım bakalım yukarı. Amma çıktık ya. Nereye çıktık böyle? Oo, burada yeni yeni silahlar var.
Looks like he's made it out. I should be able to cover him from up here.
Umarım üstünde silah vardır bu adamın. Bunlar ne? Aa, bu silah daha çok işimi görecek gibi ya.
Sounds like he could use a little help.
Oo, vuramadım. Adam ölecek ya, bir şey değil şimdi. Ey yarabbim ya. Ha? Gördüm. Şöyle senin. Allah Allah. Oho. Üstündeki bombadan vurduk. Keşke yakın çekim gösterseydi ya. Yalnız adamların çoğunu göremiyorum ya. Heh, şu açıdan daha iyi göreceğim galiba. Tamam, sen de öl bakalım. Oo. Kötü oturdu bu da. Seni şöyle testislerine doğru. Bakalım vurabildik mi? Oy, vuramadık. <laughs> Kim ateş ediyor başka ya? Heh, seni de gördüm. Hadi bakalım. Oo. <laughs> Yüzü sol tarafı gitti adamın. Şurada biri daha mı var? Ha, seni de gördüm. Evet, daha çok var mısınız? Hadi. Oh. Güzel bir level atlayışı oldu. Hadi bakalım.
Ya sizlere keşfettiğim bir şey gö- göstermek istiyorum ama pek açı yakalayamadım ne yazık ki. Şuradan bir vuralım. Ha, şu aslında iyi bir açıda gibi ama bakalım sabit duracak. Hadi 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 hadi. Evet. <laughs> Testislerinden vurduk. Testicle shot. <laughs>
He's on the move.
Adamı hem öldürdük hem erkekliğini aldık ya. Yazık oldu. Şu an başka kim ateş ediyor bakalım. Aa, silah değiştirince bug da düzeldi. Çok iyi. Hah, şurada birini gördüm. Ee, sen de öl bakalım. Bu silahı aslında biraz daha beğendim ya. Sanki daha seri bir atışı var gibi. Aa, ölmedi. Ah, bacağı da gitti bunun. Burada biri vardı az önce. Oo, aman diyeyim aman. Teker teker. Double aldık galiba. Hadi bakalım. Evet, double aldık. Bu sefer nefes tutmadan ateş ettim. Bakalım nereye gidiyor. Oh. Güzel güzel ciğerlerine. Şuradaki eleman nasıl görmedik? Sana testicle yakışır abi. Aa, olmadı. Hadi bakalım. Of, vuramadık ya. <laughs> Nereden ateş ediyorlar şu an? Bir testicle daha istiyorum ya. <laughs> Of. Güzel ateş ediyoruz da oturmuyor niyeyse ya. Dünyaları öldürdük, dünyaları. Bu da rütbeli miydi neydi? <laughs> Oo, bu iyi rütbeliymiş aynen. Nereden ateş ediyorlar başka? Heh. Hadi bir testicle daha. Biraz daha aşağı ateş etmemiz <laughs> gerekiyormuş. Allah Allah, bitmediler bir türlü ya. Sana headshot yakışır bebeğim.
Tamamdır. Allah Allah, bitmediler hala ya. Nerede var başka? Şöyle bir sıkalım bakalım olacak mı? Yok, yine olmadı. <laughs> Nerede bir headshot. Kamerayı normal yapmıştım ama her atışımda kamera çıktı ya. Oo. <laughs> Tam gözünden mıhladık.
He's on the move.
Hoppala. Bir de bunlar çıktı şimdi. Şöyle vurabilecek miyim? Allah Allah, vuramadım. Neredeler? Şu an tam göremiyorum. Aman aman aman. Adam ölecek çabuk. Buna bir headshot oldu herhalde ya. Hiç nefes tutmadan ateş ettim ama olmamıştı. Oo, bu açıdan herhalde ilk defa vuruyorum. Hoppala, bir araba daha geldi. Aa, bütün şarjörler bitti herhalde. <laughs> Diğer adam nerede ya, göremiyorum. Burada. Bir şuradan bir ateş etsin. Aa, aşağıda var biri. Allah Allah. İlk şunu öldüreyim de ben. Oo. <laughs> Adamı ateş edeyim dedim. Tır patladı ya. Oo, kalabalık geliyorlar. Tık tık öldün çık. Oo, şarjörüm de bitti. Dur çabuk. Hadi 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 hadi. Adam kötü durumda, çabuk. <laughs> Diğer adamlar nerede? Ha, şunu şöyle. Aa, vuramadım. Bunların görüşü daha iyi ya. İlk bunları aradan çıkarayım da ben. Hadi bakalım. Tamam, bu iki. Bunlar komando falan mı ya acaba? Farklı bir şeyleri var. Kamuflajları var. Sen de öl bakalım.
Hop. E, çok sinirim bozdun. Testicle shot yapacağım. Bakalım vurabilecek miyiz? Biraz önlere sıktım gibi ama. Yok, vuramamıştım. <laughs> Bitmişlerdir artık herhalde ya.
I think that was the last of them.
Var mı başka? Hadi bro. Koş hadi. Oh, bitti ya sonunda. E, adam çıktı, biz nasıl kaçacağız? <laughs> O da herhalde diğer bölüme kaldı artık. Bu bölüm kısa olur diyorduk ama bayağı action'lı geçti. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. onuncu seviyeye de yükselmiş bulunuyoruz. Neler yapmışız? Ha, optional'ların birini yapmıştık zaten bundan önceki bölümde. Ee, Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalı ve videoyu beğenmeyi, e, videoyu beğenmeyi <laughs> unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.